Değerli izleyiciler, bugün sizlere faydasız ilimden bahsedeceğim. Yani bugün söyleyeceğim sözler faydasızdır anlamında söylemiyorum bunu. Dinimize göre faydasız bilgi nedir? Bir bilginin faydasız olmasının kriterleri nelerdir? Bunlar üzerinde duracağız. Değerli izleyiciler, birinci olarak Allah rızasının dışında Allah murat edilmeyen, Allah'la bir irtibat kurulmayan bilgiler faydasızdır. Yani onlar her ne kadar dünyada insana fayda getirse bile en azından sevap bakımından faydasızdır. Evet, insanlar o bilgileri kullanmak suretiyle bir harama belki girmiyorlar. Ama o bilgileri Allah'a da isnat etmediklerinden dolayı Allah katında bu bilgileri öğrenmek ve tatbik etmekten dolayı herhangi bir fayda görecek değiller. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Halid Tudrik'in rivayet ettiği bir hadiste şöyle buyuruyor. Bir kimse Allah'tan başkası için ilim talep ederse ve bu ilimle Allah'tan başkasını murat ederse cehennemdeki yerini hazırlasın. Evet, bir kimse Allah'tan başkası için ilim talep ederse ve bu ilimle Allah'tan başkasını murad ederse cehennemdeki yerini hazırlasın. Evet, demek ki bir defa bir bilgi öğrenildiği zaman bu bilgi Cenab-ı Allah'ın bana verdiği bir emanettir diye onu öğrenmek ve Allah adına öğrenmek gerekiyor. Yani ilk inen ayet-i kerimede Cenab-ı Allah buyurduğu üzere İkra bismi rabbikellezi halak. Yaratan Rabbinin adıyla oku. Öğrenirken de bu bilgi Cenab-ı Allah'ın yaratmış olduğu şeyle, mahlukatla ilgili bir bilgidir diyerek bir defa o malum olan, hakkında bilgi sahibi olunan şey ile bilgi dediğimiz şeyin kendisi de Cenab-ı Allah'ın bir imkanıdır, bir nimetidir. Bir defa her bilgi sebebiyle kişi Cenab-ı Allah'la irtibatını bu şekilde kurması gerekiyor. Değerli izleyiciler, ikinci olarak bir ilmin faydalı olması için Haramlardan kişiyi nehyedici özellikte olması lazım. Haramlardan yasaklayan, haramlardan kaçındıran bir özelliğe sahip olması lazım. Dolayısıyla kişiyi haramdan sakındırmayan, kişiyi haramdan el çektirmeyen bilgiler faydalı bilgi değildir. Ve Abdullah bin Ömer bu konuda Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın şöyle dediğini rivayet ediyorlar. Nice fıkıh alimi vardır ki fakih değildir. İlminden hayır görmeyen kimse cehlinden zarar görür. Kur'an'ı seni haramdan nehyettikçe oku. Eğer seni haramdan alıkoymuyorsa sen onu okuyor değilsin. Evet, hadisi bir daha baştan okuyarak değerlendirelim. Nice fıkıh alimi vardır ki fakih değildir. Şimdi esasen buradaki fıkıh alimi dediğimiz sonradan ortaya konan, gelişen fıkıh ilminin bilgisine sahip olan kişi değildir. Yani Peygamber Efendimiz zamanında fıkıh ilmi yoktu. Olsa olsa Kur'an ve sünnet fıkhın temel kaynaklarından birini teşkil ediyordu. Buradaki fakihten murat din konusunda, ayet ve hadisleri anlama konusunda derin bilgi ve anlayış sahibi olan kimse demektir. Yani hadisi o zaman bir kimsenin Kur'an ve sünnet hakkında derin bilgisi ve anlayışı varsa sadece bu bilgisi ve anlayışı sebebiyle fakih sayılmaz. Yani sadece Kur'an ve sünnetten bir takım ince hükümler çıkarabilecek kadar bilgi sahibi ise esasen bu derin bilgi sahibi sayılan bir kişi sayılmaz. Ne zaman derin bilgi sahibi bir kişi sayılır? Ne zaman ilminden hayır görülürse. O kişi ve onun ilmini aktardığı kişiler bu bilgiden hayır görüyorlarsa o zaman burada bir fıkıh, derin bilgi ve anlayış söz konusudur. Bir kişi ilminden hayır görmüyorsa o zaman cehlinden zarar görür. Cehlinden zarar görür. Tabi burada esasen yani bilmemesinden dolayı değil, kastedilen mana o değil. Şimdi bir kişi bilgi sahibi ve bildiği bilgi de derin bir bilgiyi, iyi bir düşünceyi gerektiriyor. Ama bununla beraber bu bilgiden o kişi hayır görmüyorsa, ki yani hayır görmemesi ne demek olur daha ziyade? O bildiği bilgiyle amel etmiyorsa, bir manası budur. Diğer bir manası da o bildiği derin bilgi kendisini Allah'a yaklaştırmıyorsa, kendisinde Allah korkusu meydana getirmiyorsa anlamındadır.
Yani o bildiği bilgi, başkaları onu fıkıh olarak değerlendirebilirler. Derin anlayış ve kavrayışı gerektiren önemli bir bilgi olarak değerlendirebilirler. Ama bununla beraber böyle bir bilgi sahibi o bilgiden hayır görmüyorsa, yani kişi nasıl hayır görmeyebilir? Yani o bilgiyle amel etmiyorsa ya da o bildiği kendisinde Allah korkusu meydana getirmiyorsa ya da o bilgi işte kendisini haramlardan sakındırmıyorsa ki Allah korkusu olmadığı zaman haramlardan da sakındırmaz. O zaman ne olur? Cehlinden zarar görür. Yani bu kişi o zaman kaba saba hareket etmiş demektir. Bu kişi cahilce hareket etmiş, bilgisizce hareket etmiş demektir. O zaman bilgisizlik tarafı, bilgisizlik yönü onda hakim olmuş sayılır. Ve esasen hadisin devamı önceki kısmı da biraz açıklayıcı mahiyette. Kur'an seni haramdan nehyettikçe oku. Kur'an seni haramdan nehyettikçe oku. Yani sen Kur'an'ı okuduğunda orada bir takım yasaklar var. Sen o yasakları anlayıp daha çok o yasaklardan kaçınıyorsan, daha çok o yasaklardan geri duruyorsan Kur'an'ı oku. Eğer seni haramdan alıkoymuyorsa, sen Kur'an-ı Kerim'i okumakla beraber bu okuman seni Kur'an'ın yasaklarından alıkoymuyorsa sen onu okuyor değilsin. Sen Kur'an'ı okumuş sayılmaz. Yani bilgi de böyle. Şimdi öğrenmiş olduğunuz şey insanı kötülüklerden koruması lazım. İnsanı edepsizliklerden koruması lazım. Bir kişi bilgi sahibi oluyor, okuyor ama edepsizce davranıyorsa, okuyor ama yine hakkı tutup kaldırmıyorsa, zalimlere yardımcı oluyorsa, hatta o bilgiyle başkalarına kötülük ediyorsa, o takdirde bu kişi o bilgiyi elde etmiş, hakiki anlamda elde etmiş sayılmaz. Dolayısıyla asıl bilgi kişiyi kötülüklerden koruyucu nitelikte bir bilgi olmalıdır. Eğer böyle değilse işte o bilgi faydasız bilgidir. Yani bir kişi o bilgiyi elde ediyor ama o bilgiye uygun davranmıyorsa, o bilgi onu kötülüklerden yasaklamıyorsa o zaman bu bilgi faydasız bilgidir. Değerli izleyiciler, faydasız bilginin bir üçüncü kriteri de gurur için ve başkalarıyla münakaşa etmek için öğrenilen bilgidir. Gurur için, tefahür için öğrenilen bir bilgidir. Muaz bin Cebel'in rivayetine göre Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurmuştur.
Bir kimse ilmi alimlere tefahür için veya meclislerde sefihlerle mücadele için tahsil ederse o kimse cennetin kokusunu dahi duyamaz. Bir kimse ilmi alimlere tefahür için, yani bilen başkaları da var. Sadece onlar karşısında sadece sen değil, bak ben de biliyorum, ben de senin gibiyim, senin değerinde, senin kıymetinde sayılırım şeklinde böyle tefahür için bu bilgiyi kullanıyorsa veyahut da bir takım ilim meclislerinde bazı cahillerle mücadele edip onlara galip gelmek için, üstün gelmek için kullanıyorsa o kimse cennetin kokusunu dahi duyamaz. İlim böyle gururlanmak için öğrenilmez. Ya da ilim başkalarıyla mücadele edip o mücadelede galip çıkmak için öğrenilmez. İlim Allah korkusunu daha ziyade fazlalaştırmak, onunla amel edip ondan dünyevi ya da uhrevi bir fayda temin etmek için ilim öğrenilir. Edepli bir davranışa, edip bir kişiliğe sahip olmak için öğrenilir. Tefahür ve mücadele edip olan insana yakışan bir davranış şekli değildir. Kim ilmi bunun için öğrenirse o zaman bu faydasız ilimdir. Enes bin Malik'in rivayet ettiği bir hadiste de hemen hemen Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir benzerini söylüyor. Bir kimse sefihlerle mücadele için veya ulemaya bilgili görünmek için ya da halkın teveccühünü kazanmak için talep ederse cehennemdeki yerini hazırlasın. Bir kimse sefihlerle mücadele için veya ulemaya bilgili görünmek için, alimlere bilgili görünmek için ya da halkın teveccühünü kazanmak için ilim talep ederse cehennemdeki yerini hazırlasın. Evet, demek ki bu hadise göre de tefahür için, gurur için, efendim işte sırf başkalarına bir alanda galip gelmiş olmak için ilim tahsil ederse bunun bir anlamı yok. Yani bu adeta işte iki insan güreşiyor. Birisi güreşi öğreniyor. Ne için? Diğerine ille galip gelmek için. Yani bunun üstün bir tarafı yok. Hani güreşte elbette bir yenilen, bir galip gelen olacak da. Hani bir spordur, bir yarışmadır, bir eğlencedir. Bu kabilden bir şey kabul ettiğiniz takdirde onun da bir anlamı var. Yani İlim gibi olmasa bile bunun da bir anlamı bulunuyor. Ama yani sadece işte onu da yendim, bunu da yendim, şunu da yendim. Yani yendin de ne oldu? Yendin de ne oldu? Yani yendin, kendin hangi manevi güzelliği kazandın? Hangi yüksekliği, yüceliği kazandın? Ya işte madalya aldım, şu ettim, bu ettim. Evet, yani bir spor olarak madalya da alabilirsin de nasıl ki ilim öğrenildiği takdirde o çok fazla bilgiden dolayı insanın gurura hakkı yok ise Cenab-ı Allah bir kişiye fazla bir kuvvet verdiğinden dolayı o kişi bir takım insanları yendi diye onun da gurura bir nevi kapılmaya hakkı yoktur. Yani gurur hiç kimsenin hakkı değildir. Gurur hiç kimsenin hakkı değildir. Dolayısıyla hani sadece bilgisiyle, başkalarıyla mücadele edip o mücadeleden galip çıkmaya çalışmak, pehlivan olup da başkalarını yenmekten dolayı gurura kapılan kişidir. Elbette yenmek başkalarından güç bakımından üstün olduğunu veyahut da işte pehlivanlık sanatı bakımından üstün olduğunu gösterir. Ama bu gibi şeyler bir gurur vesilesi hiçbir zaman kabul edilmemeli. Ve Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam burada bir üçüncü şey de saymış. Yani bir sefihlerle mücadele etmek, ikincisi ulemaya karşı bilgili görünmek, üçüncüsü de halkın teveccühünü kazanmak. Halkın teveccühünü kazanmak. Yani bu işte ulemaya bilgili görünmenin yanında bir de halka karşı bilgili görünmek. Yani halk da işte efendim işte benim bir sürü şey bildiğimi bilsinler. Tamam, bir sürü şey biliyorsun. Ne işe yarıyor yalnız bunlar? Eğer sadece sair insanlara karşı ben daha üstünüm şeklinde bu bilgiyle sen ortaya çıkıyorsan işte yazılı olan kitaplar çok yönlü senden daha üstündür. Şuraya bir kitap koyarız, ha derim ki bu senden daha üstündür. Ama tabi mahiyet itibariyle işte netice itibariyle cansız, şuursuz, orada bir sürü manalı yazılar ama yazı var ama kitabın kendisi orada ne var, ne yazılıyor, hangi manalar kendisi deruhte ediyor, onun dahi farkında olmayan bir eşyadır netice itibariyle kitap. Hani böyle bilgi deposu gibi olmuş oluyor. Eğer bir insan elde ettiği bilgileri kullanmazsa bilgi deposundan başka bir efendim işte hard diskten başka bir şey değildir. Yani o zaman bilgi deposu olmak eğer tefahür, gurur, böbürlenme vesilesi olacaksa bütün bilgisayarların hard diskleri pek çok insanın sahip olduğu bilgiden çok fazla bilgiyi ihtiva ediyor. Dolayısıyla bütün hard diskleri çıkaralım. Onlar gururlansınlar, böbürlensinler, büyüklensinler. Onların daha çok gururlanmaya, böbürlenmeye hakları olduğunu söyleyebiliriz. Evet, işte kim ki böyle sefihlerle mücadele için, efendim ulemaya karşı alim görünmek için veya halkın teveccühünü kazanmak için ilim öğrenirse Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu kişiler için cehennemdeki yerini hazırlasın diyor. Tabi işte bu maksatlarla öğrenilen bilgi de nasıl bir bilgidir? Faydasız bir bilgiden ibarettir. Bu faydasız bilgi konusunda hem Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ümmetini uyarmış faydasız bilgiden, hem de kendisi faydasız ilimden Allah'a sığınırım diye dua etmiş bulunuyorlar. Dolayısıyla edineceğimiz bilgilerin faydalı olması gerekiyor. Esas itibariyle tabi bilginin bizatihi kendisi faydalı veya faydasız değildir. Bilginin kendisi faydalı veya faydasız değildir. Bilginin faydalı veya faydasız oluşu bir nevi kasabın elindeki bıçağa benzer. Eğer kasap gider elindeki bıçakla adam öldürürse o bıçak kötü olur. Eğer kasap insanların ihtiyacı olan eti doğrayıp insanlara veriyorsa o bıçak iyi olur. Şimdi bilgi de böyle bir şeydir. Eğer bilgiyi biz Cenab-ı Allah'ı bilmek, marifetullah'a sahip olmak, kainat üzerinde onun esma ve sıfatının tecellilerini müşahede etmek için kullanırsak bilgiyi, bu bilgi güzel bir şeydir. Bu bilgiyi cenneti kazanmak, cehennemden uzak olmak için kullanıyorsak bu bilgi güzel bir şeydir. Bu bilgiyi biz eğer insanların ıslahı için, dünya ve ahirette fayda temin etmesi için kullanıyorsak bu bilgi faydalı bilgidir. Ama eğer biz bu bilgileri insanların Allah'ı unutması için, Allah'la irtibatını koparmaları için veya Cenab-ı Allah'ın yasak ettiği bir takım kötülüklere girmesi için, kötülükleri işlemesi için kullanıyorsak o zaman bu bilgi faydasız bilgidir. Evet, faydasız bilgi hangi bilgidir dersek şu şekilde özetlememiz mümkündür. Birincisi, Allah'tan başkası için kullanılan bilgiler faydasız bilgidir. Kişiyi haramdan, yasak olan şeylerden korumayan, yasaklamayan bilgiler faydasız bilgidir. Tefahür için, gurur için elde edilen bilgiler, tahsil edilen bilgiler faydasız bilgidir. Başkalarına karşı büyük görünmek için elde edilen bilgiler faydasız bilgidir. Bu faydasız bilgilerin kişiyi götüreceği yer cehennemden başka bir şey değildir. Ama bu bilgiler Allah rızası için ve Cenab-ı Allah'ın koyduğu haram helal dairesinde kullanılırsa faydalı bilgi olur. Bilgi esas itibariyle ne faydalı ne faydasız. Kullanıldığı yere göre faydalı ya da faydasız olur. Faydalı yerde kullanılırsa faydalı bilgidir. Zararlı yerde kullanılırsa, faydasız yerde kullanılırsa zararlı bilgidir ya da faydasız bilgidir. Peygamber Efendimiz faydasız ilimden Allah'a sığınmış, bizim de Allah'a sığınmamız gerekiyor. Başka bir programda buluşmak üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.